Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Plakasını saklamaya ihtiyaç duymadığım bir araç daha tamirhaneye hayırlı uğurlu olsun diyelim. Biliyorsunuz ki Toledo'yu sattık. Ondan öncesinde Polo'yu satmıştık. Sadece Golf'ümüz kaldı. Golf'le de çocukların okuludur, çocukların kursudur. Sağa sola yetişemiyoruz. İşte parçacıdır, ne bileyim sanayi içi çıkmacıdır. Gidip gelmeye bir araca ihtiyacımız vardı ve böyle bir kedi aldık. Bu kediler genelde 1.9 dizel oluyor biliyorsunuz. Fakat biz benzinlisini bulduk ve benzinlisini aldık. Herhangi bir ağır kazası yok. Gidişi yürürü 10 numara. Tertemiz. 150 binde bir araç fakat kaporta olarak bayağı bir dökmüşler aracı. Koltukları falan çok kötü durumda. Bunları bir şekilde çözeriz. Şöyle bakalım. 151.380 kilometrede. Parkı da yanıyormuş. Evet. Şöyle kliması yok. Antalya'da şart olan bir şey klima ama yok, olsun, sağlık olsun. Yani gördüğünüz gibi içi bayağı bir yorgun. Koltukları falan bayağı bir elden geçmesi gerekiyor. Fakat sonuçta iş arabası, çok da öyle şımartmamak da gerekiyor. Arkası şöyle boş. Parçadır, motordur, nedir? Ne değildir? İçine atar. Rahat bir şekilde kullanırız diye aldık. Ve sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü dediğim gibi Golf'ü iyice yorduk. Bu hem iş arabası olmuş olur. Rahat rahat kullanırız. Belki işe gider geliriz. Aynalarımız şöyle buradan ayarlı. Yani 1.6 100 beygir LPG'li, muayeneden yeni geçmiş. Nasıl muayeneden geçmiş onu da anlamış değilim. Camın kırığından geçer fakat kornası çalmıyor. Çalmayan kornayla muayeneden geçemezdi. Ama geçmiş. Fren hidroliği hiç değişmemiş. İçinde zaten direkt su var. Antifrizin ağası bile yok. Her şeyden geçmiş olsa şu fren pedalından muayeneden kalırdı. Yani sizin anlayacağınız istasyon görmeden muayeneden geçenlerden benim anladığım kadarıyla araç aldığımız kişi tabii ki gitti muayeneden geçti falan şeklinde söyledi ama pek de inandırıcı değil. Olsun, sağlık olsun, geçmiş. Biz eksiklerini tamamlayacağız. Şurada işte şu parçası çıkmış yerinden, kopmamış, çıkmış. Şuraya bir vida takmaktansa öyle salmışlar. Biz onu bir şekilde takarız. Oraya bir vida bağlarız. Kapının frenleyicisi mi diyoruz? Nasıl diyoruz? Sönümleyicisi değil. Bilmiyorum Türkçesi nedir. Bilenler yazsın yorumlar kısmında. Onu da bir şekilde yaparız. Müzik konusunda tatmin edici derecede müzik sistemi var diye yazmışlardı. Böyle bir müzik sistemi var. Şuraya üstüne bir kolon daha koymuşlardı. Kopardım ben, aldım onu. Şu onun kabloları yine de kısa devre yapmasın. Aynamız burada. Tavanımız şöyle. Yani Sadece kirli, temizliğe ihtiyacı var. İçi zaten leş gibi kokuyor. Temizleriz. Şu ara bölmesinin olması güzel. Çünkü arkada fazla bir şey yük taşıdığınız zaman eğer ki o bölme olmazsa tehlikeli nakliye yapılıyor diye ceza yazabiliyorlar. Şu alt tabanı sökeceğiz. Onun altında paslanmalar var. Onları temizleyip boyarız. Şu bantladıkları yerlerin altları büyük ihtimal çürük. Öyle zannediyorum ki. Şöyle bakalım. Yok, çok da çürük değilmiş. Hafiften bunları vuracağız yukarı, düzelteceğiz. Camlarına film şart. Düz. Arkaları komple film çekeriz. Var ama solmuş güneşten iyice. Antalya'da maalesef, Antalya güneşinde filmler 2-3 yılda solabiliyor arkadaşlar. Böyle bir araç. Kendi özel işlerimizde de kullanırız. Çift kapı. Şöyle şuralarda sanki çürümeler var gibi. Orijinal etiketi duruyor. ABS olmayan araçlarda fren limitörü oluyor. Fren limitörü dediğimiz arkaların yükü, yani araçtaki mevcut yüke göre fren basıncını ayarlayan bir sistem. Onun etiketi var burada. Başka etiket olarak ne var bilmiyorum. Şurada lastik basıncı falan filan 95-98 benzin. Anahtarlı. Bayağı bir kirli her tarafı. Yani benim için benzinli olması önemliydi çünkü bunların dizel olanları arkadaşlar atmosfer motor. Ve inanın bana kahırları çekilmiyor. Hem parçası pahalı hem sürekli problem çıkartan bir motor olduğu için 1.9 atmosfer benzinli olmasını istiyordum. Rabbim gönlüme göre verdi. Motoru gayet sağlıklı. Çok fazla kilometre yapmadığı için LPG ruhsata işli. Bayağı eksikleri var. Altta muhafazadır, yan plastiktir, hiçbir şey yok. Bunları zamanla yavaş yavaş tamamlayacağız. Tamamladıkça da sizlerle zaten paylaşırım diye düşünüyorum. Bu arada genleşme kabı çok kötü gördüğünüz gibi. Bizim mavi poloya diye genleşme kabı almıştık. Değiştirmeye vaktimiz olmamıştı. O şekilde de satmışız gitmiş ve bizim polonun genleşme kabı buna neredeyse oluyor. Şurada şu kısımda sadece ufak bir farklılık var. O da şuraya şu şekilde denk gelir. Buraya bu hortumu takabiliriz. Herhangi bir sorun teşkil etmez çünkü bu kaçırıyor. Bozuk. Yani ilk parçamız var. Topran olarak almışız. Sıvak ya da mahle olsaymış daha iyi olurmuş ama demek ki o zaman yoktu. Şu silecek altı plastik. Bunlar bir de Polo Klasik'le aynı. Eski Polo ile aynı olduğu için direkt Polo Klasik'in şu silecek alt plastiğini alıp takabiliriz. Bizim Polo 6N2'lerin yani ara kasalarınki yok. Piyasada bulunmuyordu.
Fakat Polo Classic'inki var. Polo Classic'inkini alır takarız. Debriyajımız telli. Vites şanzıman olayı Polo'lardan farklı. Vites geçişi bunun telli değil. Direkt böyle borulu, levyeli olduğu için vites geçişleri de çok güzel. Ben henüz daha direksiyonuna oturmadım. Hala hazırda yani popomu şuraya koymadım. Getiren arkadaşım sağ olsun. Gelirken 100 km hızı gördüm. Gayet güzel, kendinden emin gidiyor. Duruşu falan çok iyi olduğunu söyledi. Şu kapılarda falan şunlara şöyle baktığımız zaman zaten daha önce boya görmediğini, gerçekten sağlıklı olduğunu direkt belirtiyor. Tamponun durumu bu. Tamponu da büyük ihtimal değiştireceğiz. Önden ufak tefek değmeler olmuştur. Eksiklerini tam olarak tamamlayacağız. Alt eteği de yok. Yani tamirhaneye hayırlı uğurlu olsun. Sizler de buraya geldikçe aracı göreceksiniz. Şimdi eski kedilerin piyasası da yükselecek diye düşünüyorum. Çünkü Toledo'nun birkaç videosunu attık. Şu anda bakıyorum uçtu gitti fiyatları. 150 bin isteyen var. Hayırlısı olur inşallah herkes hakkında. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar.